Merhaba değerli dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bir müddet aradan sonra yine sizlerin karşısındayım. Bugün farklı bir video çekeceğiz arkadaşlar. Uzatmadan hemen videomuza başlayalım dilerseniz. Bugün üç boyutun gradyan testini inceleyeceğiz. E, gradyan testi nedir diye soracak olursanız bir nevi diferansiyel denklemlerdeki tam diferansiyel denklem konusunu andırmaktadır. Ama tam olarak tam diferansiyel demek değildir. Bunu birazdan hep beraber inceleyeceğiz. İki boyutun gradyan testi var. İki boyutun gradyan testi arkadaşlar oldukça kısa ve öz bir şekilde verilmektedir genel olarak. Zaten çok kolaydır. Üç boyutun gradyan testi çok daha ilginçtir. Ben o yüzden iki boyutun gradyan testini çok hızlı bir şekilde verip üç boyutun gradyan testine değinmek istiyorum bu videomuzda. Testlerimize geçmeden önce sevgili arkadaşlar sizlere vektör alanı tanımını vereceğim. Yani bu, bu şekilde bir tanım vereceğim sizlere. Öncelikle tanım diyelim. Tanım. Vektör alanı tanımını vereceğiz. Arkadaşlar şimdi iki boyutu düşünelim. Ee, çok basit olarak önünüzdeki bunu video izlediğiniz bilgisayar düzlemini yani ekranını veya tablet telefon ekranını düşünebilirsiniz. Ben buraya hemen hızlı bir şekilde kaba taslak bir koordinat düzlemi çizeceğim sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Ve bu düzlemin üzerinde hızlı bir şekilde şöyle bir bölge alıyorum mesela. Burası benim R bölgem olsun. Aldığım şey şu an sadece iki boyutta bir bölge. Bunu mesela bir futbol sahası olarak düşünebilirsiniz. Yani ama sadece eni ve boyu var. Derinlik yok. Eni ve boydan ibaret. Yani iki boyuttayız. Şimdi sevgili arkadaşlar, e, bu aldığım bölgedeki her noktaya, bu bölgenin üzerinde birçok nokta vardır. Mesela şu bir nokta, bir nokta, bir nokta, bir nokta, yani sonsuz adet nokta vardır. Bu aldığım e, bölge, R bölgesi üzerinde. İşte bu R bölgesi üzerindeki her noktaya bir vektör atayan fonksiyona biz vektör alanı adını veriyoruz. Vektör alanı dediğimiz şey aslında bir fonksiyondan ibarettir. Sadece bu aldığımız R bölgesindeki her noktaya bir vektör atar. Vektör nedir arkadaşlar? Şu şekilde yönlendirilmiş bir doğru parçasıdır bildiğiniz üzere. Yani bir yönü vardır. Bunu fizikte olsun, matematikte olsun çok detaylı bir şekilde lise yıllarından beri görüyoruz ve aşinayız.
Örneğin almış olduğum şu noktaya bir vektör getirecek. Şu şekilde bir vektör karşılık getirsin. Veya almış olduğum şu noktaya şöyle bir vektör getirmiş olsun. Bu şekilde vektörler getirecek benim aldığım noktalara. Hepsi aynı yönde olmak zorunda değil bunların. Şu şekilde de olabilir. Şu şekilde de olabilir. Yani hepsi aynı şekilde olacak diye bir ibare az önce ben kullanmadım. Sadece vektör karşılık getirecek. Yönü, boyu değişebilir. Hiç önemli değildir. Bunun tanımını arkadaşlar sözel olarak yazacağız şimdi. Daha somutlaştırmak gerekirse bir orman düşünelim arkadaşlar. Ormandaki ağaçları vektör olarak düşünün. Onların bir kökleri var. Toprağın altında bir kökleri var. <clears throat> Bu kökleri R bölgesinde aldığımız noktalar gibi düşünün. Yani o bizim R bölgemiz herhangi bir orman. Oradaki noktalarımız ağaçların kökleri ve o noktalara bir vektör. Yani her bir köke bir ağaç karşılık getirmişiz. Aslında vektör alanı dediğimiz fonksiyon tam olarak bu görevi yapıyor. Mesela birim fonksiyon ne verirsek onu çıkartıyor arkadaşlar, değil mi? beşi ver, beşi çıkartır. bir trilyonu ver, bir trilyonu çıkartır. İçerisinde araba ver, sana araba çıkartır. Sehpa ver, sehpa çıkartır. Aynı mantıkla vektör alanı da bu görevi yapmakta. Tanımını yazalım. Bir R bölgesindeki bir R bölgesindeki her noktaya her noktaya bir vektör atayan fonksiyona vektör alanı adı verilir. Bu şekilde arkadaşlar vektör alanı adını veriyoruz. Tanımımız bu. Somutlaştırmasını yaptık. Orman örneğini verdim. Yani kısacası vektör alanını biz tanımlamış olduk. En nihayetinde size vektör alanı nedir diye sorulursa bir fonksiyondur demeniz yeterli. Özel tanımlanmış bir fonksiyondur. Bunu da zaten az önce konuştuk. Şimdi vektör alanını arkadaşlar biz nasıl göstereceğiz? İki boyut için var, üç boyut için var. Dedim ya iki boyutu çok hızlı geçeceğim. Şimdi iki boyutun vektör alanı diyorum. İki boyutun vektör alanı.
P X Y notasyonuna göstereceğiz. İki boyut olduğu için bir X girdim var, bir Y girdim var. X girdim, şuradaki X ekseninden bana veri aktaracak. Y girdim ise şuradaki Y ekseninden bana veriyi aktaracak sevgili dostlarım. Şurayı biraz daha güzel yazalım. X virgül Y eşittir. Şimdi arkadaşlar e, bunu burada P değil F ile sembolize edelim ki şuradaki notasyonlar karışmasın. F diyelim buna. F X Y eşittir. Şimdi e, iki boyutlu olduğum için bir I bileşenim bir de J bileşenim olacak. Bunu bildiğimizi tahmin ediyorum. Hemen şöyle verelim. Bir iki boyut için ne vardı? Bir I gir, e, girdi demeyelim de buna. Bir I bileşenim var. Yani X ekseni yönündeki e, hareketi, o doğrultuyu e, temsil eden yönlendirmeyi ben I ile sembolize ediyorum. Yani I benim X ekseninde ne kadar bir e, yönlenmem olduğunu gösteriyor. Bir hareket olduğunu gösteriyor diyebiliriz kabataslak olarak. Bunlar hani birim vektörlerdi. J, Y ekseni doğrultusunda e, işin, işin içerisine Z ekseninde girdiği zaman bir de K'yı ekleyeceğim. Bunlar şu an karışabilir. Birazdan üç boyuta geçtiğimizde daha net oturacaktır sevgili arkadaşlar. Yani ben bunu P, X, Y, I artı Q, X, Y, J olarak sembolize edeceğim vektör alanımı. Şunlar reel değerli birer fonksiyon. Yani bir sonuçları bir reel sayı. Bu I ve J'den kurtulmak için bunu iki boyutlu şekilde P X Y virgül Q X Y, hatta daha da sade olarak P virgül Q formatında yazabilirim. Şuradaki X virgül Y'yi belirtmek zorunda değilim. Bunlar benim X ve Y'den bilgi çektiğimi vurgulama amaçlı kullanılmakta. Yani iki boyutlu olduğumu vurgulamak için kullanılıyor. Yoksa P ve Q da aslında aynı şeydir. Fakat biz <clears throat> yeni öğrenen insanların veya daha spesifik bir bilgi aktarabilme amaçlı olarak bu şekilde parantez içerisinde de hangi eksenlerden bilgi çektiğimizi, bilgi aldığımızı genel olarak belirtmekteyiz. Şimdi arkadaşlar iki boyutun vektör alanını bu şekilde tanımlamaktayız biz. Yani bir x bileşenim var. I e, adı altında bunu sembolize ediyorum. Bir de y bileşenim var. Bunu da j adı altında gösterdim. Ve bunun <clears throat> gradyan testini hemen verelim. Arkadaşlar bunun gradyan testi çok basittir. P'nin y'ye göre türevini alacağız. Q'nun ise x'e göre türevini alacağız. Tabi burada artık adi türevde değilim. Niçin? Bakın iki değişkenli fonksiyonlardayım. Hem x hem x hem de y bileşenim var. Yine Q için de hem x hem y bileşenim var. Bunu da yazalım. İki değişkenli fonksiyonlarım. Yani çok değişkenli fonksiyonlardayım diyelim. Çok değişkenli fonksiyonlardayım.
Fonksiyonlardayım. Burada iki değişkenimiz var. Parantez içerisinde bunu da belirtelim. Burada iki değişkenimiz var sevgili arkadaşlar. Şimdi iki değişkende olduğumuzu söyledik. Dolayısıyla ne diyorum? Kısmi türevler. Kısmi türev söz konusu olacaktır. Söz konusu olacaktır. Artık adi türevle işimiz yok. O halde P'nin Y'ye göre kısmi türevini şu şekilde sembolize ediyoruz. Biliyorsunuz notasyonları. P'nin Y'ye göre kısmi türevi eşittir Q'nun X'e göre kısmi türevi. İşte bu iki boyutun gradyan testidir. Daha sade olarak şu şekilde de yazabiliriz. Farklı bir notasyon olarak P'nin Y'ye göre kısmi türevi Q'nun X'e göre kısmi türevine eşittir. Bu eşittir dedim. Yani böyle bir kesinlik yok. İse diyorum. İse arkadaşlar ee, bu vektör alanı için bir tam diferansiyel yorumunu yapabilirim. Tam olarak doğru değil. Fakat çok detaya girmek istemiyorum kafaların karışmaması adına tam diferansiyel olarak bunu vermemiz yeterli. İse diyorum gradyan testinden geçer. Gradyan testinden gradyan testinden geçer. Görmüş olduğunuz üzere şunu y'ye göre aldım. Y'ye göre y'ye göre türev, P için y'ye göre türev ve Q içinse x'e göre türev aldım. Ve bunlar eşit çıkarsa şu notasyonu da kullanabiliriz arkadaşlar. Şu notasyonu da kullanabiliriz kısmi türevleri için. Eşit ise diyelim. Eşit ise zaten şurada eşittir sembolünü kullandık. Eşit ise gradyan testinden geçtiğini söyledik. Bu neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. Ee, mesela şöyle bir bize diferansiyel denklem verilsin. Ee, şöyle söyleyeyim. Bunun diferansiyel denklemi nasıl verelim mesela? P x y d x artı Q x y d y eşittir sıfır formatında bir diferansiyel denklem verilsin. P'nin y'ye göre kısmi türevi Q'nun x'e göre kısmi, x'e göre kısmi türevine eşit ise neydi? Bu diferansiyel denklem bu diferansiyel denklem tam diferansiyeldir diyorduk. Tam diferansiyeldir. Diferansiyeldir yorumu yapılır. Yapılırdı diyelim. Çözüm için ne yapıyorduk hatta onu da söyleyelim. Varsayalım ki varsayalım ki varsayalım ki bir U X Y çözümümüz olsun diyorduk. Çözümümüz olsun.
Ve bu U X Y çözümünün x'e göre kısmi türevi şu ilk bileşeni yani P X Y'ye eşittir diyorduk. Ve U çözümünün de y'ye göre kısmi türevi Q X Y'ye eşittir. Daha basit bir notasyonla U'nun x'e göre türevi P'ye eşittir ve U'nun y'ye göre kısmi türevi de Q'ya eşittir diyerek bir çözüm yolu izleniyordu. Nihai olarak nihai olarak yani şu yöntemi kullanarak arkadaşlar U X Y çözümüne ulaşılıyordu. Ulaşılıyordu. Dikkat ettiniz mi? Vektör alanındaki bu test gradyan testi ile tam diferansiyel olma şartı birebir çakıştı. Her ikisinin de P'nin Y'ye, Q'nun X'e göre türevini alıp birbirine eşit çıkıp çıkmama durumunu inceledik. Şimdi üç boyuta geçiyoruz sevgili arkadaşlar. iki boyutun gradyan testi bu şekildeydi. üç boyutun esas noktamıza geliyoruz. üç boyutun gradyan testi. Gradyan testi. Şimdi bu sefer üç boyutlu bir vektör alanı tanımlayacağım ben sevgili dostlar. Yine F olarak ben bunu sembolize edeceğim. F, X, Y, Z diyeceğim. Şuradaki virgülü biraz daha güzel yapalım. Bunları pek güzel yazamıyorum, kusura bakmayın. Eşittir. Dikkat ederseniz üç boyutta olduğum için şimdi şöyle bakın. Ee, şöyle diyelim. X, Y, Z. Hem X ekseninden veri alacağım, hem Y ekseninden veri alacağım, hem de Z ekseninden veri alacağım bu noktada. E, şimdi F X, Y, Z bir vektör alanının fonksiyonum var. Şu şekilde söyleyeceğim. Birinci bileşen, ikinci bileşen, üçüncü bileşen. Niçin üç boyuttayım dikkat edilirse. Bunları çok e, detaylı şekilde vurguluyorum ki kafalar karışmasın. Bu sefer arkadaşlar yine P, X, Y, Z, I. Dikkat edilirse buraya da üç tane bileşen ekledim. Niçin? üç boyuttayım. Bileşenlerim de bu şekilde olmak zorunda. Şuraları bir temizleyelim. Artı diyorum. Artı Q, özür dilerim. Artı Q, X, Y, Z, J artı herhangi bir harf olarak e, alacağım arkadaşlar bunda. Mesela R olsun diyorum. R yine üç bileşenim var. X, Y, Z. Bu sefer K. Z eksenindeki yönlendirmemi K ile göstereceğim. K diyorum. Yani şu şekilde görebiliriz arkadaşlar. X ekseni için i'yi kullandım. Y ekseni için J'yi kullandım. Ve Z bileşenim yani Z eksenim için de K'yı kullandım. Bunu bu gözle görebiliriz. Daha basit olarak şöyle parantez için alırsak şayet I, J, K'lar gider. Zaten buna birinci bileşen onu sembolize ediyor. P, X, Y, Z Q X Y Z ve R X Y Z formatında verebilirim. Çok daha sade bir formatta yazacaksak P Q R olarak daha genel bir halde yazabilirim. Zaten şurası X bileşeni, şurası Y bileşeni, şurası da Z bileşeni. Parantez kalktığı zaman X bileşeni temsil etmek için i'yi kullanıyorum. Y bileşeni temsil etmek için J'yi kullanıyorum. Z bileşeni temsil etmek için ise K'yı kullanıyorum. Niçin? Bileşenler. Çünkü üç boyuttayım. Hem X bileşenim var, hem Y bileşenim var, hem Z bileşenim var. Bileşen dediğim şey aldığım veri. Yani X'ten aldığım bir veri var, Y'den aldığım bir veri var ve Z'den aldığım bir veri var. Bu şekilde veriyorum. Peki arkadaşlar az önce P'nin Y'ye göre kısmi türevi Q'nun X'e göre kısmi türevine eşittir demiştim. Peki burada nasıl yapacağız? Şimdi burada işte işler biraz daha karışmakta baktığınız zaman. Orada hani iki tane fonksiyon var. İkisi arasında hemen kısmi türevleri eşitleyip e, durumu sonlandırıyoruz. Hani işin içinden çıkabiliyoruz. Burada direkt o şekilde çıkamayacağız arkadaşlar. Burada şimdi şunu yapacağız. Yine bakın çok dikkat. P'nin Y'ye göre kısmi türevini alacağım. P'nin Y'ye göre kısmi türevi şöyle yapalım. Şunları temizleyeyim. Q'nun da X'e göre alacağım. Eşittir diyorum Q'nun X'e göre. Daha sonrasında geleceğim. P'nin Z'ye göre alacağım. P'nin Z'ye göre eşittir. R'nin X'e göre alacağım. R'nin X'e göre ve son olarak Q'nun Z'ye göre Q'nun Z'ye göre ve R'nin de Y'ye göre alacağım. R'nin de Y'ye göre alacağım sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu neden yaptım? Nasıl yaptım? Hemen söyleyelim. İki boyutta arkadaşlar, iki boyutta yani gradyan testini gerçekleştirirken P ve Q vardı. Ben şimdi şu X bileşenim, şu Y bileşenim. P bileşenim yani P'min yani X bileşenimin bir sonraki yani şuradaki bir diğerine göre kısmi türevini aldım. Yani P'nin Y'ye göre aldım. Burada ise Q'ya geldiğimde ise Q'nun da bir geridekine yani X'e göre kısmi türevini aldım. Şu şekilde görebiliriz. Q'nun da X'e göre kısmi türevini aldım ve işin içerisinden çıktım. Fakat burada P, Q ve R var. Şimdi şöyle yapıyorum. Şurası benim X bileşenim. Şurası benim Y bileşenim. Bileşenim. Şurası ise Z bileşenim. Şöyle şöyle şey yapalım arkadaşlar, karışmasın. Şimdi P'nin şöyle bakın bir eşleme yapacağım. Diyorum ki P'nin Y'ye göre alalım. P ile Q'yu kendi arasında eşliyorum. Eşittir. Bu sefer Q'nun da terse döneceğim. X bileşeninde olduğum için X'e göre. Q'nun X'e göre. Birebir eşliyorum aralarında. Daha sonrasında geliyorum. P'nin R'ye göre diyorum. Yani R bileşeni. Yani buradaki ne? Z bileşenindeyim. P'nin Z'ye göre eşittir diyorum. Bu sefer tam bakın geldiğim noktaya geri döneceğim. Hop geliyorum. R'den P'ye geldim. Hangi bileşeninden geldim? X bileşeninden geldim. R'nin de X'e göre diyorum. Daha sonrasında işte şunları da silelim hemen arkadaşlar. Evet şu şekilde. Q'ya P ile bitti. Bakın P'yi Q ile eşledim. P'yi R ile eşledim. Q'yu P ile R'yi P ile eşledim. Bunlar bitti. Şimdi Q geldi sıra. Q'yu R'ye gönderiyorum. Hangi bileşenden geldim? Z'ye geldim. Yani Q'nun Z'ye göre alacağım. Eşittir diyorum. Bu sefer de geri döneceğim. Bakın R'den geri dönüyorum. Nereye geldim? Y'ye geldim. Yani R'nin de Y'ye göre. Dikkat ettiniz mi? Şurasıyla bakın P'nin Y'ye, Q'nun X'e, P'nin Z'ye, R'nin X'e, Q'nun Z'ye ve R'nin Y'ye. Şurası aynı geldi. Yani şunları kendi arasında e, eşitliyorum gibi düşünebiliriz. Paranteze mesela bir çarpan dağıtırız ya hani özdeşliklerde falan. Bunun gibi düşünebiliriz aslında. Yani üç boyutun gradyan testinde biz bu şekilde vermekteyiz. Gel gelelim arkadaşlar. Ee, şimdi yine bir diferansiyel denklemlerle bağlantı kurmaya. P, X, Y, Z, D, X artı Q, X, Y, Z, D, Y artı R, X, Y, Z, D, Z eşittir sıfır. Diferansiyel diferansiyel denklemini ele alalım. Arkadaşlar bunun tam diferansiyel olması için tam diferansiyel olması için ne olması gerekiyordu? P'nin Y'ye göre türevi Q'nun X'e göre türevine eşit olacaktı. P'nin Z'ye göre R'nin X'e göre ve Q'nun Z'ye göre R'nin Y'ye göre kısmi türevine eşit olması gerekiyordu. Çözüm için bir U, X, Y, Z fonksiyonu öngörülür. Fonksiyonu öngörülür. Burada arkadaşlar tam diferansiyel sorularında bir öngörü yapıyoruz. Varsayalım ki çözümümüz U, X, Y, Z gibi bir fonksiyon olsun. Öngörüsüyle başlıyoruz çözümlere. Yani bir varsayım yapıyoruz. Varsayım yapıyoruz.
Daha sonrasında U'nun x'e göre kısmi türevini P'ye, U'nun y'ye göre kısmi türevini Q'ya ve U'nun z'ye göre kısmi türevini de R'ye eşitleyerek U, X, Y, Z çözümümüze çözümümüze ulaşıyoruz. Bunları ek bilgi olarak verdim. Şimdi şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Bakın şu kısma tam diferansiyel olma şartı. Şöyle yazalım. Tam dif olma şartı şartı idi. Bunu diferansiyel denklemlerden biliyoruz. Ve bir de arkadaşlar gradyan testimize bakalım. Birebir örtüştü. Yani diferansiyel denklemlerdeki bu tam diferansiyel olma şartı ile üç boyuttaki gradyan testi de birbiriyle çelişmeyerek doğru sonuç verdi. Burası da arkadaşlar bizim üç boyutun gradyan testi. Görmüş olduğunuz üzere diferansiyel denklemler ile buradaki vektörler ve gradyan testi arasında birebir bir ilişki kurmuş olduk. <clears throat> Hepsini tek bir sefere vermek gerekirse arkadaşlar, yani bize şu şekilde bir vektör alanı verilirse f x y eşittir p x y i artı q x y j şeklinde bir vektör alanı verilirse P'nin y'ye göre kısmi türevi Q'nun x'e göre kısmi türevine eşit olacaktır. Bu iki boyutun gradyan testi ve bize üç boyutlu bir vektör alanı verilirse yani P x y z i artı Q x y z j artı R x y z k. Bu durumda da P'nin y'ye göre, Q'nun x'e göre, P'nin z'ye göre, R'nin x'e göre, Q'nun z'ye göre, R'nin ise y'ye göre. Bu ise üç boyutun gradyan testi. Önemli bir şey söylemem gerekiyor arkadaşlar. Şunların hepsi sağlanmalı. Hepsi sağlanmalı. Yani virgül koyarak yazdım. Hani bir tanesi ve iki tanesi değil. Hepsinin sağlanması gerek. Aksi halde aksi halde test çalışmaz. Yani Diferansiyel denklemler içinde konuşacak olursak söz konusu diferansiyel denklem tam diferansiyel olmaz. Bunların hepsi sağlanmaz ise hepsinin sağlanması gerektiği önemli bir bilgi bu noktada sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da limitin epsilon delta tanımı ile yakın kavramını inceleyeceğiz. Bu kavramlar matematiksel açıdan oldukça önemli ve zaman zaman yanlış bilinen, karıştırılabilen kavramlar. Bunları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. O zamana kadar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın değerli arkadaşlar.